Herkese merhabalar. HorseTurk TV kanalından selamlar, saygılar. 21 Kasım Salı günü gündüz Adana At Yarışı tahminleri için, altılı ganyan yorumları için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan fikirlerimizi sizlerle paylaşacağız. Bu arada kanalımıza abone olup bizlere destek veren tüm herkese teşekkür ederiz. Abone olmayanları da abone olmayı davet ederiz. Gelelim Adana yarışlarına. 8 koşulu, dolayısıyla tek altılı ganyandan oluşan bir program bizi bekliyor Adana'da. Birinci koşuyla biz yorumlarımıza başlayalım. Tüm koşulara kısaca değinelim. Birinci koşu, birinci dörtlü ganyan başlayacak. Bu koşuda bankomuz var. 3 numaralı Rosmerta güçlü orijiniyle, jokey tercihiyle bizim bankomuz olacak. Dörtlü ganyan oyunları için birinci koşuda 3 numara bankodur Rosmerta tekimiz. İkinci koşuya geldik. Şartlı 5 bir yarış. 7'li plasede bu yarış ile başlayacak. Burada biz iki safkan arasında kararsız kaldık. 1 numaralı JR ve 5 numaralı Jonah Hex şeklinde bir sıralamamız bulunmakta. 1-5 şeklinde. Eğer 7'li plase oyunları için hangisi size daha mantıklı geliyorsa tek geçebilirsiniz. Biz şimdilik 1 ve 5'i ayırt edemedik. Onu da belirtelim. Bizim fikrimiz bu şekildedir. 1-5 ile ikinci koşuyu geçtik. Üçüncü koşuyla altılı ganyan saat 15.30'da başlayacak. Zor bir yarış. Açıkçası ilk iki ayak Adana'da zor. Handikap 15, yamak 1. Aynı zamanda apranti koşusu demek. Hem apranti koşusu hem handikap 15 hem ilk ayak. Bunlar biraz sürpriz anlamında kafa karıştırıyor. O yüzden öncelik kendi tuttuğunuz atlara mutlaka takip atlarınız varsa veriniz. Bize gelince sıralamamız 2 numaralı Uçan Kardeş, 3 numaralı Demir Adam, 4 numaralı Feyat Baba, 6 numaralı Gambia, 9 numaralı Fundo ve 11 numaralı Meridian. Biz bu safkanları ayırt edemedik açıkçası. O yüzden buraya biraz kalabalık tutmamız gerekli olduğuna inanıyoruz. Sıralamamız 2, 3, 4, 6, 9, 11. 2, 3, 4, 6, 9, 11. Dördüncü koşu ikinci ayakla devam ediyoruz. 11 numaralı Prenses Anna ile başlıyoruz. Her ne kadar uzun bir ara sonrası dönecek olsa da bir Kaysbert yavrusu Mehmet Salih Çelik'le birinci atımızdır. 11 numara. Rakibi 13 numaralı Şanlıer olur. Daha sonra 9 numaralı Menekşenur Hışman Çizik'le, yeri olanlar 1 numaralı Ada Kız ve 4 numaralı Ballı Yarim'i de düşünebilirler. Sıralama 11, 13, 9, 1, 4 şeklindedir. 11, 13, 9, 1, 4. Beşinci koşuya geçtik. Handikap 16 dişilere ait bir yarış. Burada 4 numaralı Blue Inferno favorim. Rakibi 5 numaralı Zamburi ve 7 numaralı Moon Effect olabilir. 4, 5, 7, 3 at arasında biz kaldık. Bu 3 atla burayı geçmeyi düşünüyoruz.
4, 5, 7 3. ayak. 4. ayağa geldik. Handikap 15 1300 kum. Burada da 1 numaralı Dağın Yankısı favorimiz. 3 numaralı Akmaner rakibi. 4 numaralı Altın Mahir ve 5 numaralı Akınay'da daha sonraki uygun kilolu şansı olabilecek isimler. Sıralama 1, 3, 4, 5 şeklinde oluştu Adana'da 6. koşu 4. ayak. 7. koşuya geldik. 7. koşuda da 2 numaralı Amandero ile başlıyoruz. Rakip olarak kendisine 3 numaralı Popülist, 5 numaralı Bordo Mavi ve 6 numaralı Bye Bye Lulu Bye diyoruz. Sıralama 2, 3, 5, 6 şeklinde oluştu 5. ayakta. Ve son ayakta tekimiz var. Yarın son ayak üzerine bankoyu düşünüyoruz. O da ilk 3 yarışında sürekli iyi koşan, hep de bir ganyanlara koşan 13 numaralı Yoldaş Gülü son yarışında da Müslüm Çelik binmişti. Israr ediyor. Muhtemelen artık meydandan çıkartmasını beklerim. Son ayak 13 numara Yoldaş Gülü üzerine bir altılı ganyan kurdum. Bankomuz olacaktır. Diğer ilk 5 ayağa biraz daha dikkat etmeye çalıştım. Tabi sizin görüşleriniz benimle aynı olmayabilir. Gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz tabii ki. Bizim fikirlerimiz şimdilik böyle. Yarışlardan yaklaşık 24 saat önce videolarımızı paylaşıyoruz zaten. Dolayısıyla güncellemeler olabilir. Sizler de bunları yapabilirsiniz. Bu videonun arkasından Antalya tahminlerimiz de olacak. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder. Videoya beğeni ve yorumlarla katkılarınızı bekleriz. Herkese bol şanslar dileriz.